Trabzon Ortahisar Halk Eğitim Merkezi bünyesinde bulunan Alacahan'da bugünlerde çok özel kişilere yönelik sepet örücülüğü kursu veriliyor. Aralarında görme engelli ve Down sendromu kursiyerlerin bulunduğu sepet örme kursu pandemiye rağmen sürüyor. Görme engelli kursiyerlerin ördükleri sepetler büyük beğeni toplarken, usta öğreticilerden Derya Karaosmanoğlu da görme engelli kursiyerlerin ortaya koydukları performanstan memnun olduklarını söyledi.
Kurumumuzdan sağ olsun arkadaşlara istediler. Görme engelli arkadaşlar veya işte başka Down sendromlu olabilir. İsteyince, talep edince Halk Eğitim bize bu görevi verdi. Yardımcı olun diye. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Kendileri de çok azimliler. Dedikleri gibi sadece görme engelliler, başka bir <laughs> engelleri yok çok şükür. Duyabiliyorlar, yürüyebiliyorlar, hissedebiliyorlar. Yani önce talep etmişlerdi yine halk eğitime. Ben hoca olarak onlara göstermede bulunmuştum sepet örücülüğünü. Hatta makrome örücülüğü de yapmıştık. Görme engelin olmadığını hiç düşünmeden hareket ettim ve çok güzel de öğrendiler. İnanın ki gerçekten gören insanlardan daha güzel yaptıklarını gördük.